İsmim Özge Narin. Özel Akay Narin Yaşlı Bakım Merkezi'nde kalite yönetimi temsilcisiyim. Bünyemizde kalan Mustafa amcamızın bugün Öğretmenler Günü'nü kutlamak üzere ona bir sürprizimiz olacak. Bakalım bizi neler bekliyor. Görüşmek üzere. Mustafa amcacığım merhaba, nasılsın? Sana bir sürprizimiz var. Gel benimle hadi. Bakalım ne sürprizimiz? Merak ediyor musun Mustafa amca? Acaba ne? Bir üste çıkacağız. Evet, sürpriz orada. Evet, beraber. Yukarıda sürpriz. Merdivenden çıkalım. Evet, bugün çok güzel bir gün, değil mi? Asansöre binelim. Tamam. Mustafa amca, heyecanlı mısın? Güzel de giydirdik bugün her zamanki gibi seni. Bakalım ne olacak yukarıda. Buradan sola dönelim. Evet.
Özge. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun efendim.
Buyurun. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Mutlu oldun mu Mustafa amca? Öğretmenler Günün kutlu olsun. Nice nice çocuklar yetiştirdi. Şimdi kocaman kocaman oldular tabii. Onların adına bu çiçeği sana verdik. Daha nice yıllara. Peçete alalım. Teşekkür ediyoruz. Kokla, güzel mi? Beğendin mi? Seni çok seviyoruz. Akay Narin Yaşlı Bakım Merkezi olarak öncelikle baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Öğretmenler Günü'nü kutlar. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü canı gönülden kutluyorum.